Ne dedi fiyaka şeye? Sana ne dedi fiyaka? Fiyaka ne dedi?
Avran çıktığımda dedi, niye beş kuruş aldın, on kuruş almadın da dedi. O da dedi, kel olan dedi, ben de seni ana avradını sikim dedi. Yallah, oradan verdi keşke. Ulan ben de beşi diyecektim, çağırdım. Deden geldi, çağırdı.
Hı.
Muhammed Ağa. Ondan sonra bir o da gülmeye başladı, o da bu kadar ağladı, o da gülmeye başladı. İçeri girince vardım, kel orada be, iş gevezelik yapmış.
Seni şikayet mi etmiş şerbetini?
Yani be, beş kuruş aldı, şikayet etmiş şerbeti. He.
Eyvah.
Evet, şikayet etmiş.
<laughs> Eysin Allah. Aman yarabbim tövbe.
Allah'ım ya, neler gördük, neler gördük.
Hayda. Hele bir türkü söyle hacı la.
Ne söyleyeyim?
Bir tane türküm vardı aşağı şehir türküsü.
Daha da.
Yok.
Daha da bir tane söyle.
Dezem kaç gün oldu bu öleli?
Altı sene dört ay. Bol, bol.
Birinci ayın yirmi üçü.
Bol yirmi üç ay. Ve altı sene dört ay.
Ne zaman öldü? Birinci ayın yirmi
Kırk dokuz. iki bin dokuzun birinci ayın yirmi üçünde.
He. Ya altı sene dört ay.
Bunun arkasında bir türkü söylenir bana.
Ya.
Yok, söyleyemem.
Beyam. Ha. <laughs> Yukarırız diyor. <laughs> Ayıp olur. Ayıp olur, yukarırız. <laughs> Ee,
E işte
Yeter, yeter.
evet.
bana derin derin yukarı.